Sayın Zaptiyoğlu'yla yine yürüyüşteyiz. Doyran'ın etrafındaki dağ yolu mu, orman yolu mu, oradan yürüyoruz ama yalnız var ya, ilerlere bak hep şey çamur, sıcak çöktü iyice. Antalya havası. Yürüdükçe sıcak oldu.
Yine de güzel ya.
Hı?
Yine de güzel.
Güzel güzel de bir hava tam ne yapacağına karar veremedi. Bir yağmur yağacak gibiydi yarım saat önce. Şimdi de bir o kadar güneş çıktı. Piştik daha, piştik. Sayın Zaptiyoğlu ceketi çıkardı. Şaka maka bu yoldan daha ilk defa yürüyorum ha. Daha önce hiç gelmişliğim yok yani. Hiç bu tarafa inmedim. Bugün bir o kadar da kalabalık. Pazar günü öğleye doğru iyice insanlar bu tarafa doğru akın etmeye başladı. Yürüyüş yolundan gelen de fazla, mangala gelen de fazla. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi de yürüyoruz. Yolun bu bölümü biraz daha keyifli. Ama geri kalan kısımlar gerçekten sıcak. Herkes yalnız var ya mangal sevdasında da.
Her yere yakıyorlar. Tek böyle yaktığı yerin üzerine tekrar yaktılar falan.
Belli yerlerde değil mi? Aynen abi. Ya bu tehlikeli iş reis. Yani havalar ısınıyor. Allah korusun. Çayır çimen. Daha önce de yandı zaten. Gözünüzü seveyim yakmayın ya sağa solu. İki lokma keyif için. Bence buralarda yakılmaması lazım. Buralar biraz daha denetimden uzak. Doyran'ın ana yerinde. Mangal yaktığınızda etrafınız hep kalabalık ama buralar hep çalı çırpı. Vallahi yansa var ya söndüremezsin. Söndüremezsin, Allah korusun. Şimdi Doyran'ın normal yolundan ayrıldık. Kendimizce bir <laughs> rota uydurduk ama şelale için yol tarif eden bir video vardı. Fakat internet çekmiyor burada. Çünkü dağın yamacındayız. Sadece böyle bir patika gördük. Kimsenin gitmediği. Aha bak A T V'li birileri geliyor. Sormak lazım. Şelaleye çıkıyorsa burası çıkacak. Bakacağız. Devam.
Eyvallah. Bu yol değilmiş. İyi, onu öğrenmiş olduk. Ama abi de şelaleyi bilmiyor. Yani biz YouTube'dan gördüğümüz kadarıyla bir şelale var. Demek ki bak buradan akmıyor birader, burası değil. İyi oldu yani, denk geldik, <laughs> boşa yürümemiş olduk.
Saklıkent yoluna çıkıyormuş abi.
Hmm, aynen burası asfalt diyor. Saklıkent yoluna bağlanıyor. Sadece şey, A T V'ler için parkur yapmışlar kendilerine. Bakalım bir deneyeceğiz şansımızı. Şimdilik Doyran tarafından yardırıyoruz. En azından bu yolu yürümüş olacağız hiç elimize bir şey geçmezse.
Ama adamlar da A T V ile iyi çıkıyorlar ha.
Keyifli yol ama. Aynen A T V böyle. Eğer bunlar <laughs> meret kiralanıyorsa bunu biz de yapmalıyız bir gün.
<laughs> Aynen.
Yani kaçıncı A T V oldu bu gördüğümüz? Bu arada yolda sağlam çamur.
Vallahi yedi sekiz kere gördük. yedi sekiz tane gördük.
Değil mi? En az, en az o kadar.
Aynen. Muhtemelen kiralık.
Şu an bizim hanımlar yolun karşısında. Kendilerini de tebrik ediyoruz. Yürümeye gelmediler.
Aynen.
Neyse. En azından
Onlar oturarak tadını çıkartmayı seçtiler.
bir, en azından bir tur hızlı gidiyoruz yani.
Şu an devam ediyoruz.
Oğlum güzel durmuş ha şöyle ha.
Evet. Yolun sonuna doğru geldik neredeyse. Yani tamamını yürüdük. Yalnız ileride bir <laughs> alemci tayfa var. Müzik geliyor mu bilmiyorum ama. Ha geliyor mekan bak. Doğanın sesi dinle. Hop. Tik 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 tik.
Sen alemi seversin.
Herkes doğada sessizliği sevecek diye bir kural yok. Kimisi de böyle tad alıyor işte. <laughs> İnşallah bu şarkıdan telif yemeyiz ha. Bilmiyorum da şarkıyı ilk defa duydum ama. Güneş de gidince şey iyice güzelleşti manzara. Ne yalan söyleyeyim. İyi ki yürümüşüz ha. Şu an hanımlar tam göletin karşı tarafında. Biz bu tarafta keyifli bir yolculuk oldu işte. Tavsiye ederiz yani. Millet çoluk çocuk yürüyor. Hatta arabayla bile geliyorlar. Burada çok bir aman aman bozuk bir yolda yok. Ankara'nın canlısı ne lan? <laughs> Yorulduk ama güzel oldu.
Bayağı da yürümüyoruz ya.
Bak böyle bir yerdeyiz. Size tavsiye, gelin gençlik. Antalya illa deniz değil ya.
Her yeri güzel.
Biz de böyle yerlere muhtacız yani, nankörlük olmasın ama denizden sıkıldık.